Annem komada olduğu müddetçe bu mümkün değil. Ha komadan uyanır, sizi kendi görmek ister, ona yapabileceğim bir şey yok. Ama şu anda göremezsiniz annemi.
Peki kızım nasıl? Ne olur, ne olur artık benden bir şey saklama Yasemin.
Her geçen gün daha iyi oluyor. Daha da iyi olacak annem.
Teşekkür ederim. İnan bana dünyaları bağışladın kızım.
Şimdi bittiyse Münevver Hanım, iyi günler.
Omuzlarına çok yük almışsın kızım. Bu yük senin yüreğini bitirir. İzin ver yüküne yardım edeyim. Maddi manevi ne istersen yanında olayım.
Ne paranızı ne de yükümü taşımanıza ihtiyacım var Münevver Hanım. Siz kardeşime iyi bakın. O bana yeter. Ha kardeşim dışında da benim adımı ağzınıza almayın lütfen.